Karaman Adliyesi'nin önünden o görüntüler geliyor. Karaman'da korku dolu anların yaşandığı Karaman Adliyesi önünde ama içerisinde ıspanağın çıktığı, evet yanlış duymadınız, ıspanağın çıktığı korku dolu anların yaşandığı o anlara gideceğiz. Bu arada WhatsApp haber hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş. WhatsApp haber hattımızdan ulaşan Samet Tunca selam ediyoruz. Sizler de görüşlerinizi, düşüncelerinizi bize yorum olarak iletebilirsiniz. Karaman'da yaşanan korku dolu anların görüntülerini getiriyoruz ibrala nokta com canlı yayınında.
Karaman'da bomba imha ekibi tarafından patlatıldı. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da adliye karşısındaki parkta bank üzerine bırakılan şüpheli bez çanta, bomba imha uzmanı tarafından fünye ile patlatıldı. Bez çantadan yaklaşık bir kilo ıspanak çıktı. Edinilen bilgiye göre, öğle saatlerinde Hamidiye mahallesinde bulunan Karaman Adalet Sarayı karşısındaki parkta bulunan bank üzerinde sahipsiz içi dolu siyah bez çantayı gören vatandaşlar durumdan şüphelenerek polise haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri, şüpheli bez çantanın bulunduğu park ve adliye çevresinde güvenlik tedbiri aldı. Vatandaşları da bölgeden uzaklaştıran ekipler, adliyeye gelen cadde ve sokakları da trafiğe kapatırken, bomba imha uzmanı çağrıldı. Olay yerine gelerek özel kıyafetini giyen bomba imha uzmanı, kontrol ettiği bez çantaya fünye yerleştirdi. Hazırlıkların tamamlanmasının ardından kontrollü bir şekilde patlatılan şüpheli bez çantadan yaklaşık bir kilo ıspanak çıktı. Etrafa dağılan ıspanaklar ise polis ekipleri tarafından toplandı.
Olur mu böyle abi? He? Olur mu böyle ya?
Karaman'dan o görüntüler geliyor, patlatılma anı şu anda ekranlarınıza geldi. Yazık olmuş, garibanın bir kilo ıspanağı yok yere ziyan olmuş. Geçmiş olsun diyelim Karamanlı hemşerimize. Korku dolu anlar yaşandı. Karaman'daki o görüntüler bir yandan da ekranlarınıza geliyor sayın izleyicilerimiz. Olan garibanın bir kilo ıspanağını olmuş diyebiliriz. Neliklerle aldı kim bilir garibim onu, bomba diye patlatılmış o görüntüler geliyor. Karaman'da yaşanan korku dolu anların yaşanmasına neden olan bomba imha uzmanı tarafından patlatılan bir kilo ıspanağın başına gelenler şu anda ekranlarınıza geliyor ibrala nokta com canlı yayınında. Siz değerli izleyicilerimizde düşüncesini bekleriz. Yayınımızda yorumlarınızı görmek istiyoruz.